Toparla şunları ya. Bu ne? Çek. Hah.
Komutanım niye toplandık buraya?
Vay! Komutanım ha. Güzel, aferin. Seni sevdim. Dur bekle, bekle. Ama bak, seni hiç sevmedim. Görev dağılımı yapılacak.
Neci olalım, ne önerirsiniz?
Vallahi akıllı olun yeter. Gerisi havacıva.
Sen başkalarına akıl vereceğine kendin akıllı ol Ferit.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, aranızda elektronikten anlayan var mı?
Ben varım komutanım. Ege Üniversitesi elektronik bölümünden ayrıldım.
İyi halt ettin.
Bana bak, iyi anlıyor musun elektronikten?
Evet komutanım. 2 sene elektronikçiye çalıştım.
Güzel. O zaman bundan sonra kantindeki televizyondan sen sorumlusun. Al bakalım bunu.
Ne yapacağım komutanım?
Hiç. Sadece televizyonu açıp kapayacaksın. Hadi bakalım.
Emret komutanım.
Arkadaşlar, aranızda boyacı var mı?
Çık gel abicim sen. Geçin şuraya.
İyi. Boyacıya ihtiyacımız var.
Evet komutanım.
Motor, kaporta, bilimum araç tamiratından anlayanlar.
Evet. Geç Özgür. Özgür, Özgür, İbrahim. Gel. Geçin oraya.
Ağır vasıta ehliyeti olanlar.
Geçin bakayım siz şöyle.
Geç Rıza. Kemal sen de geç.
Peki terzi?
Benim komutanım.
Tamam geç Fikret.
Sen necisin?
Ne iş olsa yaparım komutanım.
Oğlum sivilde ne iş yapıyorsun diye sordum.
Ha. Erkek berberi komutanım.
Kendine pek ayrı dokunmamış komutanım.
Ferit!
Özür dilerim komutanım.
Oğlum bu saç askerde yasak bilmiyor musun?
Çıkmıyor komutanım. Tedavi görüyorum.
Bu arkadaşı da berbere verin.
Hadi nerede Kerim Asteğmen?
Kerim Asteğmen yok. Gökhan Onbaşı var. Vereyim mi? Hem bir de Jumbo Onbaşı.
Ne kandırıyorsun lan bizi? Hani Aztek çağırmıştı?
Ya oğlum iki tane masa taşıyacaksınız şurada ya. Nazlanmayın.
Ne masası lan? Akşama programım var. Hiçbir şey taşıyamam.
Ya gıcıklık etme oğlum. Tek başıma mı taşıyayım masaları ya?
Bana ne lan? Git torunlardan al. Oğlum biz kullanalım diye var onlar.
Torunlar Levent Üsteğmen yanında oğlum. Hem siz ne zaman üst devre olduğunuzda iş seçiyorsunuz ha?
Uç köpek. 6 aylık askeriz oğlum. Daha da olsun be. Başı parçası.
Hadi oradan hadi. Kalbinizi kırdırmadan taşıyın şu masaları.
Taşımıyorum be. Greve giderim ben.
Nereye gidiyorsan ben de seninle geliyorum kara topum.
Kardeşim gel de bana kara top deme.
Ay yeter be kardeşim ya. Ben bu kadar ayakta duramam. Akşama sahne alacağım. Ben gidiyorum abi.
Şşt, başlarım lan senin sahnene. Oynak herif.
Taşımıyorum lan, aç var mı?
Taşıyacaksın oğlum.
Taşımıyoruz lan.
Şikayet ederim.
Ya git kime istiyorsan şikayet et. Git.
Görürsünüz lan
sen var ya.
Ne
terbiyesizleştin sen.
Ne oluyor burada?
Cevap verin, ne oluyor burada? Sesiniz ta iç avluya kadar geliyor. Ne yapıyorsunuz burada siz?
Şey komutanım, ben yemekhaneciyim. Masalar taşınacak da.
Sessiz sedasız taşıyın o zaman. Sorumlunuz kim sizin? Bir de onbaşı olacaksın. Almış yanına erleri, bağırış çağırış eğleniyor.
Yok komutanım, ne eğlenmesi? Ben onlara taşıyın dedim ama onlar...
Bak hala cevap veriyor.
Bak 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 bak. Bak. Komutanım, unbaşıyım ben, unbaşı.
Görürsünüz oğlum siz görürsünüz. Bunun hesabını çok kötü soracağım sizden.
İki oldu, iki.
Durun lan, durun durun durun. Bana bak lan. Sen kimin yanındaysan o Tahir Yüzbaşı'dan sağlam bir tokat yiyor. Uğursuz musun lan sen?
Uş, hadi oradan küpek. Sensin uğursuz. Adam tokat makinesi.